Hadi şu küfeleri de getirip gidelim.
Yarın sabah namazından önce döner miyiz?
Allah'ın izniyle bir yola çıkalım da ne zaman döneceğiz ona bakacağız.
Bu niye düşmüş?
Sağlam koymamışızdır. Kaldır da gidelim.
Ben Sultan Mehmet'in oğluyum.
Bursa halıları bunlar, öyle mi?
Öyle sultanım. Pek muteber, pek kıymetlidir.
Ne dersin Bahar? Şu halı sofra odasına yaraşır mı?
Yaraşır. Hem kırmızı iştah açar derler. Hem belki Beyazıt'ımın da iştahı yerine gelir ha. Gülşah, bunu da senin odaya koyalım. Hı? Olur mu?
Çok güzel. Sağ olasın Bahar. O vakit ben de senin yerine seçeyim.
Sağ olasın da bilirsin Beyazıt ille de ben seçeceğim diye tutturur. Dayeyi çağırdım, gelip kendi seçsin.
Tabii. Şehzadem hangisini isterse o olsun.
Gel oğlum.
Şehzade nerede daye?
İlmi belagat dersi için selamlığa çıktı. Bilginiz yok mu?
Onun bugün dersi yok ki.
Daha çok sürer mi işin?
Birazdan biter. Az daha sabır.
Tamam.
Hele bir dönsün. Belagat dersinde ne öğrenmiş tek tek ikrar ettireceğim ona.
Daye Hatun'u da inandırdığına göre belagat işinde ustalaşmış şehzademiz. Tabii selamlıkta hünkârımızla karşılaşmazsa. O vakit ettiği hatayı anlayıp dili tutulur.
Sultanımız vaziyeti öğrenirse yandım ki yandım Gülşah.
Tamam, bir şey olmaz derim Bahar. Endişe etme. Reyhan Ağa,
Buyurun sultanım.
selamlığa git, şehzademizi bul, getir. Validen seni çok özlemiş de o hızlıca döner zaten. Tamam Bahar, tamam. Endişe etme. Şimdi gelir. Paralama bu kadar kendine.
Ah Beyazıt. Ah oğlum ah. Ah.
Tamam. Reyhan'a bulup getiririm de.
Nasıl yok Reyhan Ağa?
Vallahi bilmem ki. Nasıl oldu, nereye gitti?
Gören eden de mi yok? Koca şehzade nasıl kaybolur?
En son Daye Hatun görmüş. Onu da dersim var diye atlatmış.
Burada bekle. Sultanımıza haber vereyim.
Dur Yusuf'a, dur. Sultanımız işitirse maazallah gazabı bizi yakar.
Şehzade kayıp Reyhan Ağa. Şehzade.
Müsaade et. Selamlık kısmına bir bakayım. Belki oraya geçmiştir.
Sen burada bekle. Ben bakıp geleceğim.
Bugün babam için balığı ben tutacağım.
Her ne olursa olsun hayatta kalabilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Deniz aç kalmamanız için önemli. Balık tutmayı mutlaka öğrenmeniz lazım. Ama bunun için de iyi bir olta gerek.
Benim de iyi bir oltam olur mu?
Olur, olur tabii. Ama burada olman için yaşın çok küçük.
Bu mülk benim babamın. İstediğim gibi dolaşırım.
Senin baban kim bakalım?
Sultan Mehmet Han.
Evet Zanus. Seni dinlerim. İvedi demişsin, beni görmek dilemişsin. Neymiş bu arz gününü bekleyemeyen mesele?
Sultanım, İstanbul'un ihyası için nakledilen mal ve emtia bazı eyaletlerde kılıç ehliyle reaya arasında huzursuzluk tesis etmiş. Maazallah biz fethi muhkim kılalım derken
Tavsiyen ne ola ki? Onu de.
ben derim ki zikredilen beldelerde tedbiren çeri sayısını arttıralım. Hükmü yeniden gözden geçirip hazinenin ihtiyatlı büyümesi için elimizden geleni yapalım.
Benim merakımı şu celbeder Zağnos. Bunlar divanda konuşulmaz mı? Ne için bir hükme varamadınız? Yoksa sadrazamın dediklerine bir şerhin, bir itirazın mı var?
Sultanım, Halil Paşa ile aramızdaki içtihat farkından haberdarsınızdır. Söylediklerimizi nefis meselesi yapar diye korkarım.
Peki o bendeki ufku anlamaz da sen anlar mısın?
Haşa sultanım, izah edeyim.
Çandarlı'ya mührü veren benim. Vekalet kelamını elindeki fermana yazdıran da benim. Onun sözü benim sözümdür. Ama madem sözüm kafi gelmez, o vakit iyi işit. Değil sözüm, gölgem dahi üzerinize düşse itaat edeceksiniz. Yoksa artık gölgemi dahi göremezsiniz Zağnos. Şimdi divana bir pencere açtırırım. O pencereye iyi bak. Benim gölgem her daim oradadır. Anladın mı?
Anladım. Anlarım sultanım. Lakin af buyurun. Neden bizden suretinizi esirger? Bize gölgenizi aratırsınız.
Yeni bir merhaleye geçeriz Zağnos. İstikbalimiz genişler, devletimiz büyür. Öyle bir azamet görürüm ki bir ucundan diğer ucuna varmaya ne vaktimiz yeter ne de ömrümüz. O sebeptendir ki gölgemizin dahi hükmü olmalı. Azametimiz her bir vekilimizde tecessüm etmeli. Hayrola Yusuf?
Sultanım, Şehzadeniz Beyazıt.
Ne olmuş şehzademe?
Reyhan Ağa'dan malumat geldi. Şehzadeniz Daye Hatun'u aldatıp selamlık bölümüne geçmiş. Lakin
Ne lakin?
hiçbir yerde bulamadık sultanım.
Siz eve gidin, ben geleceğim. Ha, bak güzel bir oltan oldu işte. Rastgele.
Reyhan! Bu ne haldir? Şehzadem nerede? De hele!
Hünkârım, Daye Hatun'a selamlık kısmına geçerim demiş. Ama bulamadık. Lakin şehzademizin sarayın dışına çıkması pek mümkün değildir.
Eğer şehzademe bir şey olursa kapılara vurulamayan o kilit ayağına pranga deyu, boynuna balta deyu vurulur. Bilesin. Her yere bakın. Şehzademi bulun.
Buyurunuz başım üstüne.
Dua et bulsunlar. Dua et.
Bunlar senin çocukların mıydı?
Yeğenlerim.
Peki senin çocuğun yok mu?
Yok. Heh, tuttun işte.
Ama bu daha çok küçük, yenilmez ki. Hem annesi babası özler, yavru ne de olsa.
Balık balıktır. Küçük de olsa.
Ama küçük balık hiçbir işe yaramaz ki.
Küçük balık yemdir. Büyük balığı ancak küçük balığı yakalayarak gidersin. Tamam?
Akşama kadar yakalamamız lazım. Babama götüreceğim.
Ama balık tutmak sabır ister. Baksana bana, uzun zamandır bekliyorum.
Neyi?
Balık tutmayı.
E hani yakaladın mı?
Hı hı. Yakaladım.
Hani ben bir şey göremem.
Ben görürüm.
Ne kuş uçsun ne kervan geçsin. Şehzadeyi bul Doğan'a.
Emredersiniz paşam.
Ne bey ne paşa ne devletli. Herkesin hanesi arana. Kimsenin gözünün yaşına bakılmıyor. Eğer bulamazsak maazallah hünkâr hazretleri bizi kazana koyup kaynatır. Şehzadeyi bul kurtçu.
Gelin benimle.
Bak hele. Şehzadeyi gördün mü?
Yok.
Yürü çıkalım. Burada yok.
Burada da yok.
Burada yok.
Burada da yok.
Hadi ağalar hadi. Daha bakılacak çok yer var. Arabaya devam.
Haydi limanlara da bakılacak. Haydi ağalar.
Temiz. Şehzademiz burada yok.
Şehzadem.
Şehzadem. Neredesin? Hiçbir yerde yok. Burada yok. Bulamayacağız galiba.
Kelleleriniz gitsin istemiyorsanız bulacağız. Haydi yürüyün.
Görsem illa fark ederdim.
Burada yok. Burası temiz.
Çok şükür. Şehzademiz burada da yok.
Bütün her yere baktınız mı?
Testi, sandık ne varsa hepsine baktık ama yok.
Bunları da gönderin. Sıradaki gelsin.
Ateş buyur ha. Kurtçu ateş buyur.
Tüm çerileri seferber ettik ama ne bir haber ne bir iz var paşam.
Amması mamması yok, bulunacak. Bulunmaz ise bu ateş ocağı da yakar, çeriği de yakar kurtçu bilesin.
Başına bir iş gelmesinden korkarım paşam. Aklıma Saltuk'la Fatıma Hatun gelir.
Aman ha. Ağzından yel alsın, dilini ısır kurtçu. Vallahi söylediğin zaman bile tüylerim diken diken olur. Şayet böyle olur ise vallahi ve tallahi Sultan Mehmet Han bu şehri yerle yeksan eder.